Merhabalar, ben Mimar Merve Yaman. Bugün de Bota Yapı olarak Bursa Nilüfer'e bağlı Misi Köyü'ndeyiz. Bu projemizden hemen bahsetmeden önce şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Misi Köyü üçüncü derece sit alanı olduğu için uymamız gereken belli kurallarımız vardı. Çatı kısmımızda kiremit uygulaması yaptık. Kiremit uygulamasını yaparken de siyah kiremit tercih ettik. Burada dış cephe rengimizde farklılık görüyorsunuz. Normalde bizim tercih ettiğimiz gri, beyaz tonlarındansa yeşil ton tercih ettik. O da Bursa'nın yeşilinden kaynaklanıyor demek istiyorum. Ama aslında sit alanı olduğu için belediyenin bize vermiş olduğu kurallar içerisindeydi. Evimizden bahsetmeden önce eğer sizler de hayalinize bu kadar kısa sürede ve e, istediğiniz bir mimari tasarıma ulaşmak istiyorsanız yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. Tek yapmanız gereken bizlere ulaşmak. Gelin isterseniz evimizin detaylarına bakalım. Şu an projemizin giriş kısmındayız ve aynı zamanda burası ön bahçemize bakan veranda alanımız. Veranda alanımızı görmüş olduğunuz gibi bir yemek masasının rahatlıkla sığabileceği, aynı zamanda giriş çıkış engellemeyecek bir büyüklükte. Hemen çelik kapımızdan bahsetmek istiyorum. Burada bir buçuk topal kapı dediğimiz bir çelik kapı kullanıldı. Ee, dış cephemiz yeşil beyaz tonlar ağırlıkta ve pencerelerimizi benim her zaman seçtiğim gibi antrasit renk ve yine asaşpen tercih ettik. Sinekliklerimiz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi pileli sineklikler tercih edildi. Zaten içeride de bu detaylardan bahsedeceğim. Çelik kapıya geldiğimiz zaman iç kısım gözükmesin diye e, camlı olan kısmı buzlu cam tercih edildi ve çıtalama tercih edildi. Yine koyu renk seçim yapıldı. Çelik kapı kısmımızın kasası da pencerelere uyumlu olsun diye koyu renk tercih edildi. Hemen görmüş olduğunuz gibi müşterimizin tercihi üzerine mermerimiz oval bir formda giriş kapısını tanımlayacak şekilde. Siyah ahşap kullanarak aslında pencerelerimize de bir uyum sağlanmış oldu. Gelin isterseniz şimdi evimize bakalım. Şu an projemizin giriş kısmındayım ve aynı zamanda giriş kısmımızın kapımızın arkasında bir e, niş alanı bıraktık biz burada. Vestiyer, küçük bir işte ufak tefek eşyalarını koymak için müşterimiz işte günlük kullandığı terlikler vesaireler olsun diye bu kısımda kullandık. E, Merve Hanım, siz genellikle giriş kapısına koyardınız sigorta panosunu, nerede diye soracak olursanız onlara birazdan geleceğiz. Şu an girdik ve direkt oturma alanı, yani salon kısmı dediğimiz kısımdayız. Projemizin farklı olduğunu görenlerin de çelik ev mi, betonarme ev mi karar veremedikleri bir proje oldu. Diğer projelerimizde olduğu gibi. Hemen sağ tarafında giriş kapımızın yanında yere kadar açılabilen bir pencere alanımız bulunuyor.
Görmüş olduğunuz gibi çok kolaylıkla bir parmakla bile açıp kapatabilen, öyle zor pencerelerden olmayan bir pencere sistemimiz var. Yine bunlar benim kullanmayı sevdiğim, vakum yapan ve dışarıdan içeriye kesinlikle e, ses yalıtımı sağlayan e, S H P'nin Innova serileri. Hemen sol tarafımda da yine bu sefer yerden bir yirmi yirmi beş santim yükseklikte iki adet bir pencerelerimiz bulunuyor. Yine bunlar aynı şekilde normal pencere gibi açabiliyoruz. Yine sineklikleri mevcut. Bu iki pencere arasında ise tabii şu an şantiye aşamasında olduğumuz için ufak tefek eşyalarımız var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz duvar ise bir render görüntüleri gelsin. Geldiyse şu an görüyoruz. Arkamda görmüş olduğunuz duvar aslında T V ünitemizin ve televizyonumuzun geldiği alan. Hemen tekrar şu alanda da yine oturma grubumuzun olduğu kısım olacak. Ee, şu an görmüş olduğunuz salon kısmımızda diğer projelerimizde mesela özellikle ışık bandı müşteri isteğine göre yapıyoruz biz ama bu benim daha çok tercih ettiğim bir detay. Hiçbir şey olmaması, doksan derece bitiş, tavanla duvar bitişi gerçekten çok sade ve şık duruyor. Tabii burada işçilik de çok önemli. Kadınların hayali olabilecek büyüklükte bir mutfak alanı. Biz burayı tasarlarken gerçekten de kendi evimizi tasarlıyormuş gibi düşünüyoruz açıkçası. Burada müşterimizle konuşurken oturma alanından sonra ayrı bir yemek bölümü istemiyoruz Merve demişlerdi. Biz de tezgah kısmını L şeklinde düşünüp daha sonrasında da bu bölümü normal bir masa düzenine dönülebilecek bir mutfak tezgahı planladık. Mutfak masasından sonra tezgahımız bu kısımdan başlıyor. Tezgahımız başladıktan sonra yine benim çok sevdiğim bir pencere alanımız bulunuyor burada evyemizin üstünde. Yine burası sürgülü bir pencere. Şu şekilde. Yine sinekliğimiz mevcut. Yani o kadar güzel bir alandayız ki yeşile bakıyoruz. Karşımda fındık ağacı var. <laughs> Karşımızda çok güzel bir dağ var, orman var. Bursa gerçekten yeşiliyle ve doğasıyla insanı kendine hayran bırakıyor. Tezgahımız devam ediyor. Burada bir kör noktamız vardı. Biliyorsunuz bu dolaplarda e, kör noktalar kadınlar için çok böyle can sıkıcı durumlara gelebiliyor ama biz burada camlı bir kısım tercih ettik. Görmüş olduğunuz gibi çok şık detaylarımız var. İşte kombi görmek istemiyorum, buzdolabı görmek istemiyorum. Gerçekten de böyle göz yoran eşyalar. O yüzden de mutfağımızın içine bir kiler alanı yaptık. Mutfak alanımızın içerisindeki kilerden bahsetmeden önce kapılarımızdan bahsetmek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir gri ton tercih etti Büşra Hanım burada. Ve modelimizde işte siyah kulplarımız mevcut ve ortasında işte e, derinlikleri ve fugaları olan, kenarları düz gelen bir kapı modeli. Hemen kiler alanımızdan bahsetmek istiyorum. Kiler alanı deyince aslında insanların aklına sadece böyle işte kışlık ihtiyaçların depolandığı, işte kuru baklagillerin depolandığı bir alan gibi geliyor ama biz burada kombi alanımızı, kolektör alanımızı, Ve işte baca çıkış kapı, hermetik bacanın çıkış yerini, her şeyi burada planladık. Geri kalan kısımları ise raf raf şeklinde kiler olarak kullanacak. Şu an e, alttan ısıtma döşememiz, tabii zeminlerimiz yapıldı, bitti. Şu an doğalgaz bağlantısı bekliyoruz bu projemizde. Doğalgaz bağlantımızın yapıldıktan sonra kolektörümüz ve kombimizin montajı yapılacak. Sağımda görmüş olduğunuz iki kapı aslında zemin katta bulunan bir atölye alanı ve bir banyo alanı bulunuyor. İsterseniz ilk önce banyodan bakalım. Şu an zemin katta bulunan banyo alanımızdayız. Aslında banyo değil burası, bir misafir tuvaleti olacak. Hemen şu an Barış'ın olduğu noktada bir klozet alanımız bulunuyor. Sol tarafta da görmüş olduğunuz kendinden ışıklı aynamız ve banyo dolabımız bulunuyor. Banyo dolabımız görmüş olduğunuz gibi asma banyo dolabı. Ve burada da yine Büşra Hanım'ın zevkleri gerçekten benim çok hoşuma gitti. Yani daha doğrusu benim zevklerime çok yakın. E, zeminde koyu renk seramik seçip arkada klozet arkasını da koyu renk aldı aslında. E, ve yan iki duvarları da açık renkte seramikler tercih edildi. Görmüş olduğunuz bataryalarımız, e, tabii şu an elektrik su bağlantılarımız, testlerimiz yapıldı ama bağlantılarımız henüz yapılmadı. E, gerçekten her bir detayı hemen bir detay göstermek istiyorum burada. E, benim çok hoşuma giden bir banyo dolabı oldu. Burada görmüş olduğunuz gibi çekmeceli bir asma banyo dolabı bulunuyor. İsterseniz gelin atölyeden devam edelim. Şu an zemin katta bulunan atölye kısmımızdayız. Aslında bu evde iki tane sanatçımız yaşayacağı için zemin katta Merve bize boyalarımızı koyabileceğimiz, işte şövalyemizin durabileceği, bir tane lavabo alanının olduğu bir oda olsun istiyoruz demişlerdi. Sağ tarafta şu an çeşme hatlarımız ve sıcak su, soğuk su hatlarımız ve priz hattımız var. Bu orası atölye olacağı için her iki duvarda da aslında biz priz hatları çektik. Ve aynı zamanda dışarıdan sonradan panjur olabileceğini düşünerek de panjurlar için bir hat var şu an mevcutta binamızda. Burada da aslında bu odamız arka cepheye bakıyor. Hemen şöyle. Yere kadar yine camları tasarlamak istedim. Çünkü olabildiğince ferah. Bir de burası sit alanı olduğu için cephe tasarımımızda bize bire iki oranı verildi. Yani yüzey alanımızın işte yarısı kadar pencere alanı yapabiliyoruz gibi kısıtlamalarımız vardı. O yüzden de iki duvara da cam yapamamıştık. O yüzden buradaki yap, kullanmış olduğumuz pencereyi yere kadar tasarladık. Ve bu oranlar, işte Merve niye daha geniş yapmadınız pencereyi diyecek olursanız da yine üçüncü derece sit alanı olduğu için bire iki oranından kaynaklı pencerelerimizi bu şekilde yapabildik. Şimdi zemin katta bulunan e, asıl sürpriz iki noktamız daha var. Ve evin ikinci eve giriş kapısının olduğu bölgeye gidelim ve garajımızı tanıtalım.
Şu an evimizin rüzgarlık dediğimiz alan kısmındayız. Burada iki tane kapımız bulunuyor. Birisi garajın içerisinde açılan, biri merdiven altı boşluğumuzu değerlendirdik bu kısımda. Diğer projelerimizde de olduğu gibi. Bu kısımda merdiven altına bir depolama alanı, işte e, evdeki kullanılamayacak ya da günlük kullanımda ortada olmamasını istedikleri eşyaları merdiven altına koyabilecek müşterimiz. Hemen detaylar gelecektir. Aynı zamanda bu koridor alanını geçiş kısmında da kolektörleri salon kısmında görmemek için üst kata çıkış işte e, boruları vesaireleri bu salon kısmında olmaması için yine kolektör alanımızı da bu kısımda ara koridorumuzda kullanmış olduk. Hemen garajımıza geçmek istiyorum. Ee, görmüş olduğunuz gibi aslında burası büyük bir garaj alanı çünkü müşterimizin pick-up'ı var ve motorları var. Onları bu alanda işte Merve içeriye alabileyim, onlarla uğraşabileyim istiyor. Zaten merdiven kısmına geçtiğimiz zaman da merdiven kaplamalarının olmadığını göreceksiniz. Yine onları da kendileri yapmak istedikleri için biz o kalemlerde çıkış <laughs> sağladık inşaat kalemimizde. Ee, görmüş olduğunuz gibi burası bir garaj alanı ama aynı zamanda da kullanılabilecek bir alan olduğu için alttan ısıtma sistemlerimizi garajda da döşemelerini yaptık. Görmüş olduğunuz garaj kısmımızda e, hafif çelik yapılarda Merve ne kadar genişlik geçebiliriz diye soruyorsunuz genellikle. E, görmüş olduğunuz gibi burada bir otomatik e, panjurlu bir kapımız var, garaj kapımız. Görmüş olduğunuz gibi bu genişlik normal pencere genişliğinden ve yüksekliğinden çok fazla. Yani bir betonarmede geçilebilecek kadar bir açıklığımız mevcut burada. Ve bu projemizde komple hafif çelik karkas sistemiyle yapıldı. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz açıklığı, istediğimiz mesafeyi, istediğimiz yüksekliği statik kurtardığı sürece ve uygulamada sorun çıkarmaz burası dediğimiz zaman uygulayabiliyoruz. Zaten diğer projelerimizde de görmüştünüz. Hemen sol ya da sağ üstte olması gerekiyor. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Üst katta da birkaç sürprizimiz var. Onlardan bahsetmek istiyorum. İsterseniz gelin yukarıya çıkalım. Ve evimin içerisindeyim. Görmüş olduğunuz gibi aslında merdiven alanları mimaride bence en önemli kalemlerden birisi olması gerekiyor. Ama genellikle böyle iki arada bir dereye merdiveni sıkıştırırlar, küçük merdiven yaparlar. Onlar çok bize uygun merdiven tasarımları değil. Burada da arkamda görmüş olduğunuz gibi iki tane büyük penceremiz var. Asimetri bir şekilde duruyorlar ve komple gün ışığını salonumuzun ve merdivenimizi aydınlatacak şekilde tasarladık. Merdiven kaplamalarımızdan biraz önce aslında garajda bahsetmiştim. Şu an bizim kapladığımız haliyle duruyor. Yani betopan kaplamalarıyla duruyor. Bu projemizde de diğer evlerimizde olduğu gibi iç kısımlarda O S B üzeri alçıpan uygulaması yapıldı. Dış duvarların içlerine de aynı şekilde O S B üzeri alçıpan uygulamamız yapıldı. Dış cephe malzemesinin üzerine de fileli sıva ve boya, kaba sıva, ondan sonra mineral sıva ve boya işlemlerimiz yapıldı.
Görmüş olduğunuz gibi normalde bizim evlerimizde kenarlarda ya da köşelerde herhangi bir kolon ya da kiriş çıkıntısı bulunmamakta. Sadece merdiven kısmımızın olduğu kısımda üst katın şaselerinin geldiği bir taşıyıcı kirişimiz bulunuyor. Ama o da olabildiğince yüksekte zaten. Bizim kat yüksekliklerimiz normal bina ya da villa kat yüksekliklerinden zaten fazla oluyor. Olabildiğince verimli kullanmaya çalışıyoruz. Şimdi gelin üst kata çıkalım. Üst kata çıkarken yine diğer projelerimizde olduğu gibi bir basamakta bir spot yerleri ve aydınlatma için, e, aplikler için elektrik tesisatımızın komple çekildiğini görüyorsunuz. Ve elektrik tesisatımızda yine kılıflı boru ve içinden geçirerek yapıyoruz projelerimizde. Üst kattaki misafir odamızdan bahsetmek istiyorum size. Şu an burası misafir odası olarak tasarlandı. O yüzden kapının arkasına görmüş olduğunuz bu gömme dolap alanının geleceği ve çamaşır makinesiyle kurutma makinesinin gelebileceği bir alan tasarladık. Ve yine tesisatlarımız da ona uygun şekilde <laughs> çekildi. Bu görmüş olduğunuz süpürgeliklerin üstüne bantları e, müşterimiz kendisi çekti. İçi rahat etmesi için, hani yarın öbür gün bir sıkıntıyla karşılaşmamak için. Hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi misafir odamızın banyosu bulunuyor. Yine bu banyomuzda da Büşra Hanım alt kattaki misafir tuvaletinde tercih ettiği seramikleri kullanmış. L E D lambalı bir aynamız var burada mevcutta ve asma bir banyo dolabımız bulunuyor. Bu sefer aşağıdaki bataryadan daha normal bir batarya ama yine siyah renkli bir batarya tercih edilmiş. Sağ tarafında hemen kendinden rezervuarlı alttan çıkışlı bir klozet istediklerini belirttikleri için bu projemizde çıkışlarımızı alttan bıraktık. Buraya camlı Vitra'nın güzel bir kendinden rezervuarlı bir klozeti gelecek. Sağ hemen arka tarafında da benim diğer projelerde yine <laughs> kullanmayı tercih ettiğim, hemen şöyle çekiyorum duşakabini. Siyah bir duşakabin tercih etti müşterimiz burada. Yani bu alan çok rahatlıkla batarya alanımız buraya gelecek ve süzgecimizi de hemen bataryalarımızın altında lineer süzgeç olarak kullandık. Hemen burası çok rahatlıkla hareket edilebilecek ve giriş çıkışın çok rahat olduğu bir e, misafir banyosu oldu. Hemen kapımızın sol tarafında bulunan bu gömme dolap alanını komple olarak düşünmüştük biz. E, bu dolapları kendileri e, Vivense'den tercih etmiş müşterimiz. E, hemen karşı tarafta, dolabımızın karşı tarafında bulunan bu kısmı bir buçukluk bir yatak düşünüldü aslında. Yatağın her iki tarafına da elektrik ve aydınlatma vavien için e, priz hatları çekildi ve yatağın başına da iki tarafına da aplik için elektrik hatları bırakıldı.
Misafir odasından çıktıktan sonra hemen e, sol tarafımda merdiven boşluğu alanıyla karşılaşıyorum ve ebeveyn yatak odasına giderken sol taraftaki duvarımız size alt katta bahsetmiş olduğum o rüzgarlık alanından üste çıkan kolon tesisatımızın olduğu nokta aslında burası. Aşağıdaki kolektörün aynısı üst kat kolektörümüz için bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz boşluk kolektör boşluğumuzdur. Hemen e, ebeveyn yatak odasına giriyorum. Ebeveyn yatak odası aslında bizim için e, en <laughs> önemli noktalardan biriydi. İki tane büyük cam kullandık ve e, bu pencerelerden hemen dışarıya bir elli altmış santimlik Fransız balkonlarımız bulunuyor. Bunların korkulukları henüz yapılmadı. Hemen şöyle balkona çıkmak istiyorum. Burada kullanmış olduğumuz elli altmış santimlik Fransız balkon aslında iki pencereyi de komple tümüyle kapsıyor. Zaten dış cephe tasarımımızda da bunun çerçevesi kalınlaştırılmış bir şekilde devam ediyor. Bunu yapmamızdaki amaç hem bir çıkıp hava almaları hem de benim her zaman düşündüğüm temizlik ve diğer cama geçiş, burayı temizleme. Bunlar önemli detaylar aslında. Çünkü genellikle yere kadar camlar yapılıp onun nasıl temizleneceğini düşünülmüyor. Ee, bu iki camımızın hemen e, yan tarafında bu kısımda buraya iki kişilik büyük bir yatağımız gelecek. Yine yatak başlarımıza sağ ve sol taraflarına aydınlatma ve priz hatları bırakıldı. Yine sağ ve sol üst köşede görmüş olduğunuz gibi aplikler için aydınlatma elemanlarımız çekildi. Tekrar hatırlı söylemek istiyorum. Burada da yine üst katta da alt katta olduğu gibi ışık bandı ve karton piyer müşteri tarafından istenmediği için bu şekilde temiz bitişler yaptık. Ve işte geldik yatak odasındaki benim sürprizime. Bence odada farklı bir hava katıyor cam tuğla. Ben aslında yatak başlarında da çok seviyorum bu cam tuğlayı ama komple cam yapabilirsek güzel oluyor. Ya da işte yatak odaları daha büyük oluyor ve yatak başıyla bölme elemanı olarak da cam tuğlayı kullanıyoruz. Hemen arka kısmında artık içinde bulunduğum kısım giyinme odası bölümümüz. Burada da yine L şeklinde bir dolap alanı düşündük. Ee, olabildiğince dolap alanlarına ihtiyaçları olduğu için müşterimizin, yani Merve yapabildiğin kadar dolap bize tasarla ve hani çok büyük bir ev istemiyoruz dediler. Ee, hemen giyinme odasının içerisinden de banyo kısmına giriyoruz. Şimdi bu tarafta görmüş olduğunuz kısımda kapımızın olduğu yerin arka kısmında klozet alanımız bulunuyor. E, klozet alanıyla aslında bizim buradaki hedefimiz köşe bir duş, klozet, lavabo ve jacuzzi'ydi. Daha sonrasında bu inşaat aşamasındayken e, ya biz ayrıyetten duşakabin alanı istemiyoruz Merve, küvetle birlikte kullanalım duşu istiyoruz denildi. Daha sonrasında o zaman dedim ki daha büyük bir banyo dolabı tercih edelim bu kısımda, klozeti ortalayalım ve sağ tarafta da küvet alanımızı kullanalım cam tuğlamızın önünde dedik.
E, küvetin olduğu kısma aslında camı e, koyma, konumlandırmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi burada, yani ben şu elli elli tuvalet pencerelerinden çok sıkıldım. Yani bunu buzlu yapıp ince uzun yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu bu kadar zor değil gerçekten. Ee, hem banyonuz daha ferah, hem istediğiniz zaman kolaylıkla havalanabiliyor. Ee, temizlemesi daha kolay. Yani elli elli bir avuç kadar bir alan. Oraya el girmiyor, temizlenemiyor. Hem normal açılımlı oluyor bu penceremiz, hem de bu şekilde vasistaslı kullanabiliyorsunuz. Diğer pencerelerde olduğu gibi burada da sineklik alanımız mevcut. Görmüş olduğunuz gibi iki duvar arasına sığan bir küvet alanı ki bu zaten bizim düşünerek ve ölçüsünü ayarlayarak tasarlamıştık kaplamalardan sonra bitmiş halini. Karşı duvarda cam tuğlanın oturduğu duvarda yine koyu renkli seramiği tercih ettik ve cam tuğla orada beyaz rengiyle ve aydınlık ışığıyla daha kendini belli etsin diye. Yine sağ ve sol duvarlarda açık renkli seramik. Yani aslında evin e, tüm ıslak hacimlerinde aynı seramikler kullanıldı. Ama bütün banyolarda birbirinden farklı oldu bence. E, isterseniz gelin detaylara bakalım. Şu an projemizin dış cephesindeyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi burada iki tane farklı dış cephe rengimiz var. Birisi açık renk beyaz, biri de yeşil rengimiz. Ee, görmüş olduğunuz gibi dış cephemizde mineral sıva işlemi ve boya işlemi yapıldı. Mineral sıvadan önce de komple cepheyi fileli kaba sıva üzerine mineral sıva işlemi yapıldı. Yine cephemizde görmüş olduğunuz gibi kablo kılıflarımız ve kablolarımızı görüyorsunuz. Bunlar cephe aydınlatma ve aplikler için gene e, konuldu ve dış cephede de aynı şekilde sağ, sol tarafında da görüyorsunuz garaj girişimizin. Sağ tarafta da hemen sağdaki en sağ köşe kısmında yine aplik yerlerimizi görüyorsunuz. Burada sağ üstte görmüş olduğunuz pencereler yata, ebeveyn yatak odası pencerelerimiz. Görmüş olduğunuz gibi burada zemin betonundan önce e, sonra mineral sıva ve bazı yerlerde de filelerimiz gözüküyor aslında şu kısımlarda. E, ne olur ne olmaz diye buralara kendisi e, köpük sıkmış müşterimizin ama buraya zaten kaplama yapıldığında buna da gerek kalmayacak. E, görmüş olduğunuz gibi aslında e, normalde çelik ev deyince insanların aklına işte ek yerleri geliyor, işte e, çatlar mı patlar mı, işte su alır mı, işte başka şeyler olur mu, işte çatıya kiremit konulur mu? Aslında bu projemizde ve videomuzda aklınızdaki tüm soruları cevaplamış bulunuyoruz. Sizler de hayallerinize bu kadar kısa sürede Ve istediğiniz mimari tasarımları elde etmek istiyorsanız tek yapmanız gereken Bota Yapı'yla iletişime geçmek. Hemen iletişim numaralarımız ve buraya gelsin. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın. Başka bir şehirde, başka bir projede tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.